Merhaba arkadaşlar. Gratis indirimden faydalanamasam da indirim sonrası sakin dönemde özellikle geldim. E, boyalar hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum sizlere. Öncelikle şöyle palettenin boyalarıyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Palettenin biliyorsunuz kalıcı doğal renkler serisi var. E, canlı renkler, parlak renkler serisi var. Bir de deluxe serisi var. Palette deluxe serisi var. üç farklı seri. Özellikle bunların farkını bana çok soruyorsunuz arkadaşlar. E, şimdi bu doğal renkler serisi şöyle. Eğer ki siz saçlarınızın çok böyle yoğun bir şekilde e, canlı bir tonda çıkmasını istemiyorsanız, yani dışarıdaki kişiler çok böyle bangır bangır sizin saçlarınızın boyadığını anlasın istemiyorsanız, çok canlı renkler istemiyorsanız, daha çok kendi saç renginize yakın tonlar istiyorsanız ya da farklı ton olsa bile böyle çok doğal bir şekilde dursun istiyorsanız e, bu doğal renkler serisini seçebilirsiniz arkadaşlar. Ha, çok mat bir ton da çıkarmıyor ama çok aşırı canlı bir, bir ton da çıkarmıyor. Daha böyle daha hani doğal görünümlü, sanki kendi saçınızmışçasına e, oluşan tonlar çıkarıyor arkadaşlar. E, bu marka ve bu seri biliyorsunuz A yüz bir, BİM, Şok hepsinde hemen hemen bulabiliyorsunuz. Yani birçok markette, birçok alanda da bunlar hep elinizin altında olan seri zaten arkadaşlar. Bakın o göz alıcı renkler dediğimde zaten bakın üstünden de anlayacaksınız. Çok canlı tonlar çıkarıyor. Yani doğal renklerin atıyorum sekiz numarasıyla canlı renklerin sekiz numarası fark ediyor. Parlaklılık ve yoğun boya yoğunluğu olarak emin olun bayağı fark ediyor. Bu canlı tonlar serisinde de saçınızın böyle boyandığı belli olsun, mat olmasın, canlı canlı yoğun yoğun renkler çıksın istiyorsanız arkadaşlar palettenin bu göz alıcı renkler, yani o canlı olan e, tonunu, bu kutularını tavsiye ederim sizlere arkadaşlar. Zaten şey yapıyor, farklı bir renk yoğunluğu var. E, çarçabuk da şey yapmıyor. Yıkama sonrasında da çarçabuk o yoğunluk gitmiyor. Hani doğal gibi değil. Doğalla bunun arasındaki fark bu arkadaşlar. Tamamen tercih meselesi. Bu palette deluxe serisi de arkadaşlar hemen hemen o serilerin iki katı neredeyse fiyatı. Bu seri de daha eşsiz bir yoğun bakım, yoğun yağ bakımı yapıyor. Yoksa şöyle söyleyeyim, milimleri falan gramları farklı değil. İkisinde de, serinin hepsinde de E, oksidan mili de gramı da boyası da hepsi aynı. Sadece bu daha kaliteli, yani palettenin üst kısmında daha kaliteli olan seri palette deluxe serisi. Bundan kaynaklı şey e, sadece hani kalite bakımından hani daha böyle iyi boya. Palettenin üst boyası. Ondan kaynaklı deluxe diyor zaten. Ben bunlarla da boyamaya çalışıyorum. Diğer seriyle de sizlere örnek olması açısından zaten o farkı da anlıyorsunuzdur az çok siz. Ben fark ediyorum arkadaşlar. Çıkan renk sonucundan gerçekten fark ediyorum. Bu serinin üstün olduğu daha belli oluyor diğer serilerden. Fiyatı da tabii ki ona göre daha yüksek miktarda. Biliyorsunuz bu serinin açıcıları ile ben saçlarımı açıyorum. E, Palette Deluxe'un ultra yoğun açıcısıyla açıyorum. yedi tona kadar açma yapmaya çalışıyor arkadaşlar.
Şimdi onu da göstereceğim zaten size. Bu şekilde yedi tona kadar açıyorum. Onun sonrasında açık tonları zaten, e, ulaşmış oluyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Tonları da görüyorsunuz. Bayağı seçenekler var ama, e, hepsini bir arada tabii ki bulamıyorsunuz serilerin. Koyu tonlar yine burada. Evet, geldik benimkine, <laughs> Deluxe'e. Yani bununla açıyorum yıllardır. Kendime, çevreme, etrafım, arkadaşım, herkesi bununla açtım. Sorun yaşayanlar da olabilir, olmaya da bilir. Hassastır derisi, bilemiyorum. Uygun işlem yapmıştır, yapmamıştır. Az bekletmiştir, çok bekletmiştir, bilemiyorum. Ben bundan çok memnunum. Bunu kullanıyorum arkadaşlar. Yakın zamanda yine açma işlemi yapacağım. Yukarıya bununla ilgili link de bırakacağım. Açma videosu linkim. Oradan da yine bakabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bakın bu seriler de yine e, Deluxe serisinden. Ha bir de palettenin bu şey var. iki tona kadar açmayı garantileyen e, spreyle, hani spreyle fıs fıs spreyle işte sanki gün ışığında e, açılmış gibi yavaş yavaş böyle açmayı e, öneren bir sprey açıcısı var. Hiç kullanmadım ben bunu ama internetten çok izledim. Kullananların yorumlarına baktım özellikle. Bu şekilde kademeli olarak da saçlarınızı açabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani açtıktan sonra zaten böyle beklemeyi, kurutmayı falan istiyor. Farklı bir açma yöntemi var ama ben kendi o kullandığım yedi tona kadar açan açıcıyı daha makul gördüm. Bana daha uygun gördüm açıkçası. Ondan kaynaklı bunu hiç alıp kullanmak istemedim. Tabii ki yine isteyenlere, e, isteyenler deneyebilir. Şimdi şöyle, e, Koleston'u bana niye kullanmıyorsunuz diyenler de oluyor bazen. Ben Koleston'u kullandığım dönem oldu arkadaşlarıma uyguladığım dönem oldu arkadaşlar. Fakat yoğunlukta kullandığım bir marka değil ama gerçekten beğeniyorum ben Koleston'u da. Koleston'un kalitesini ve yağ bakımını beğeniyorum. Hele hele o içinden çıkan maskeleri çok çok beğeniyorum. Ee, onların etkisine inanıyorum. Gerçekten güzel de maskeleri var içerisinde. Fakat şey, ha, aklıma gelmişken şey diyebilirim. Siyahını çok beğeniyorum ben bunun. Siyah boyadığım arkadaşım oldu, bir yakınım da oldu yine. E, güzel koyu, böyle parlak koyu ve hani bir kömür karası gibi çok yoğun siyah. Siyahı çok yoğun, güzel çıkarıyor arkadaşlar. Soluk bir siyah çıkartmıyor. Parlak bir siyah çıkarıyor. Siyahını gerçekten beğendim. Güzel. O yine sarılardan da güzel tonları var. Ee, ama ben bu Koleston'un şeyini çok beğeniyorum. Bu kızıl tarzı boyalarını beğeniyorum. Kahve şey bakır tarzı. Bir de bu şekilde tüp boya olmasını çok beğeniyorum. Çünkü tüp olduğu zaman istediğim tonu alıyorum. Gidiyorum yan tarafında hemen oksidanları, bakın istediğim oksidanı da satın alıyorum. Bu şekilde boyamak sanki daha profesyonel, daha iyi geliyor bana. Ama bunu ben yapamam diyenler için bu şekilde kit şeklinde de alabilirsiniz.
Az önce dediğim gibi bakın bu da kızılı. E, Koleston'un bu kızılını çok fazla beğenen var. Çıkan renk sonucunu çok fazla beğenen var ve çarçabuk akmadığını söylüyorlar. Zaten kutunun üzerinde de şey yapıyor. E, su faktörü, su koruma faktörü olduğunu söylüyor. Hem çok yoğun kızılının çıktığını hem de yıkamadan yıkamaya çok çabuk soluyor ya, gidiyor, akıyor biliyorsunuz bu tarz kızıl tonlar. Ama bunu garanti ediyor. Bakalım e, sizler de deneyin bence. Bundan çok fazla kişi memnun kalıyor. Hemen renk sonucunun çıkmadığını, akmadığını, artı ilk çıkan sonucun da böyle güzel, yoğun çıktığını hani beğeniyorlar. Zaten hani su koruma faktörü ekstra eklemişler. Yoğun ve kalıcı e, ol, olması için ona göre hani bu pigmentini ayarlamaya çalışmışlar. Güçlü bir pigment vermişler. Bakalım e, deneyebilirsiniz bu ton isteyenlere bu Koleston'un e, bu marka e, bu serisini tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü e, birçok şeyde e, hoşuma gitti, rengi çıkan sonucu hoşuma gitti. Birçok araştırdığım o videolarda. Bu şekilde bunu söyleyebilirim. Bir de evet, Max'ın. Bu Max'ı ben hiç kullanmadım. Mesela Koleston'u biliyorum ama Max bu markayı hiç kullanmadım. Bunu ben araştırdım bayağı bir e, interneti yapan arkadaşların sonuçlarına baktım. Öncesi, sonrası, sonrasına. Bu da güzel canlı e, kızıllar çıkarıyor arkadaşlar bu markada. Ve içerisinden de iki tane tüp boya çıkıyor bu markanın. Ee, şey yapmadım, yine söylüyorum, kullanmadım ama kullananlardan da renk sonucu hoşuma gitti. Onun için bu seriden sadece o kızılı göstermek istiyorum size. Evet, bu seri. Bu seri amonyaksız, amonyaksız seri. Konuşamadım arkadaşlar. Jel boya ve amonyak içermiyor arkadaşlar. Böyle kokusu falan da çok güzel. Böyle meyve kokuları gibi, böyle bitki kokusu gibi böyle güzel hoş kokusu da var. Çok güzel canlı tonlar çıkarıyor. Bilginiz olsun. Çıktı, çıkan renk sonucu çok güzel bu boyalarında. Boyayanlardan biliyorum etrafımda. Yine araştırma üzerine biliyorum. Bunları da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel boyalar bunlar da. Evet, Nevacolor benim çok fazla kullandığım, ekonomik olarak aldığım. Mesela indirimde üç buçuk T L'ye dört T L'ye düşüyor bunlar. Yine kullandığım oksidanlarımın çoğu da Nevacolor'ın oksidanıdır. Hem ekonomik hem beğeniyorum arkadaşlar. Bu şekilde dokuzluk, altılık, üçlük oksidanlarınızı alıp tüp boyayla karıştırabilirsiniz. Böyle tüp boya şeklinde satan markalar hoşuma gidiyor. Koleston da bu şekilde çok buluyorum demiştim. Nevacolor'ı da bu şekilde çok buluyorum. Ee, oksidanlar videosunun linkini ben size yukarıya bırakayım. Çok çok önemli biliyorsunuz boyama noktasında. Oradan yine inceleme yaparsınız. Şu an iki yirmi beş T L ama indirimde bir yirmi beşe falan düşüyor. Maksimum bir buçuk, bir yirmi beş, bir buçuklarda oluyor.
Şimdi arkadaşlar organik boya çok fazla soranlar vardı bana. Bu da Nevacolor'ın organik e, şey paleti, renk paleti. Organik serinin renk paleti. Biliyorsunuz organik boyalarda çok yoğun bir palet, yoğun bir renk şeyi olmuyor. E, sayısı olmuyor. E, bu şekilde e, nasıl söyleyeyim, ben size şöyle söyleyeyim. Organik boyaların içerisinde amonyak yok. Bir de bu petrol ürünleriyle pigment oluşturan rezorsinol diye yazar üstünde. Amonyak yazar, rezorsinol yazar. Bunlar şey, petrol ürünleriyle çıkan pigmentler. Bunlar olmadığı için o keskin koku da olmuyor. Şu solunum yollarımızı rahatsız eden keskin koku da olmuyor. E, da saça daha az tabii ki zarar vermiş oluyor. Daha çok organik ham maddelerle yapılan o köklerden oluşuyor bu boyalar arkadaşlar. Hassas ciltlere, alerjik ciltlere öneririm. Mesela yedi sıfır en yoğun kullanılan dip renkleri mesela bunlar. E, daha çok böyle önemli yağlar içeriyor. Aynı zamanda da zaten dediğim gibi önemli yağlarla, organik maddelerle oluşan renk sonuçları oluyor bunlarda. Zaten kokusundan anlıyorsunuz bunların organik olduğunu. Sertifikaları oluyor tabii ki ham maddeleri. İşte ha beyaz kapama renk sonucu falan şimdi görünce şey söyleyeyim. Beyaz kapama olayı da aslında bir nevi diğer boyalarda olduğu gibi yüksek tonlu alıyorsanız kapatmıyor. Düşük tonlu alıyorsanız kapatıyor. Böyle küsuratta numara alıyorsanız kapatmıyor. yedi sıfır gibi, altı sıfır gibi, sekiz sıfır gibi aldığınızda daha iyi kapatıyor. Ben beyaz kapama linkimi de yine yukarıya koyayım bu konu denk gelmişken arkadaşlar. Mesela bu yedi yetmiş yedi beyaz kapatmazken, yedi otuz iki beyaz kapatmazken, yedi on bir beyaz kapatmazken ne yapıyor? Mesela yedi sıfır kapatıyor, altı sıfır kapatıyor. Onun linkini de yukarıya bırakayım. Yani hak e, organik almışsınız ha diğer boya, beyaz kapatmaları neredeyse bir nevi aynı gibi. Sadece birazcık daha mat sonuçlar çıkarabiliyor bu şeyler, ham maddeli olan, organik olanlar. Bu markayı biliyorum, kullanmıştım, hala elimde de var şu anda arkadaşlar. Çok güzel kokuyor, bunun kokusu da çok güzel. Yine amonyak, rezorsinol içermiyor. Ee, yine bitki köklerinden, işte argan yağıdır, tohum yağlarıdır, köklerdir, organik maddelerdir. Bunlardan oluşuyor bunların içerikleri arkadaşlar. Yine renk sonuçları aşırı canlı olmasa da güzel. E, beyaz kapamaları az önce söylediğim gibi. Ama sonuçta bunlar bir vitamin, bir mineral veriyor saça. Bir bakım yapıyor, onu söyleyeyim. Amonyak, rezorsinol ne kadar etkiliyorsa e, bunlar da o kadar böyle düzenlemeye, toparlamaya çalışıyor saçı. Boyama sonrasındaki o farkı az çok anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, birçok arkadaşımız da artık şey yapıyor, organik olana yönelmeye çalışıyor. E, umarım siz de kendinize uygun olan organik boyayı bulursunuz. Çünkü hepsinin renk tonu farklı çıkıyor. Hangi marka olursa olsun. Her markanın farklı bir yoğunluğu oluyor. Hangi markanın hangi numarası olursa olsun tonlar biraz farklı çıkabiliyor arkadaşlar. Bu mükemmel kokuyor. Çok böyle ferah kokuyor. Bunun kokusu çok güzel.
Zaten argan yağı, keten tohumu, limon kabuğu yağı, portakal kabuğu yağı falan bunları içeriyor arkadaşlar. Bu Green e, Terapi. Argan yağı, keten tohumu yağı, limon kabuğu yağı, portakal kabuğu yağı içeriyor. Süper bir kokusu var bundan kaynaklı. Yine bunun da yedi sıfırını en çok tercih edilen tonlarını çıkarıp size göstermek istedim. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bana e, birkaç arkadaşımız yazıyor birkaç seferdir, bu sprey boyaları dener misiniz? Beyaz kapatan spreyleri dener misiniz? Şimdi bu Nevacolor'ınki birçok markanın var böyle kapatan sprey boyası. Bunlar yirmi yirmi beş yıkamaya kadar, saç yıkamaya kadar dayanıyor. Sıktığınız zaman diyelim ki bugün sıktınız, akşama duş aldınız, bitiyor. Yani bir duşluk. Duş aldığınız zaman olay bitiyor arkadaşlar. E, bu şekilde yirmi yirmi beşe kadar maksimum dayanabilir. Tabii ki uygulayacağınız bölgenin genişliği, dibi çok küçük bir miktar mı, büyük bir miktar mı? Bundan buna değişiklik gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bu sprey boyalarda çok fazla renk seçeneği yok. Siyah var, kahve var, kumral var, sarı var arkadaşlar. Tabii ki markadan markaya değişse de çok fazla geniş bir şeyi yok, renk paleti yok. dört beş tane belki ton yapıyor. O da ana tonlar üzerinden yapmaya çalışıyor. Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar size. Bir de şey söyleyeyim. Şimdi bu, bu tarz sprey boyalarda arkadaşlar yine tabii ki marka da çok önemli olmakla birlikte o püskürtmeyi çok iyi yapmanız gerekiyor. Şu mesela şu Gratis'in markası, bakın o da onun da var yine bu şekilde. Yani birçoğu beyazı kapatıyor mu? Kapatıyor ama yoğun bir beyazınız varsa da bayağı bir püskürtmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu sefer yirmi yirmi beş kadar dayanmıyor. Daha tabii ki düşük dayanmış oluyor. Bir de eğer mesela sarı diyelim saçlarınız. E, sarıyı sarı beyazı kapatmayacak. Ne yapacaksınız? Kahve kumral tonlarında alacaksınız ki azıcık dipleriniz tabii ki biraz da koyulaşmış oluyor bu şekilde. Onu da söyleyeyim size. E, bu şekilde sprey boya da kullanabilirsiniz. Ben şimdilik videomu bitiriyorum arkadaşlar. Yine ilerleyen zamanlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.